Herkese merhaba arkadaşlar, ben Siyah giyen Genç ve bugün neden böyle bir uzun giriş yaptım? Baştan alıyorum. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Siyah giyen Genç ve bugün Vur Bana'yı söyledik. Yani Vur Bana'yı söyledim zaten ama bu bildiri, yani bir, ilk başta e, ufak bir bildiri yapacağım. Ondan sonra videoya geçeceğiz. Neyse arkadaşlar, yani bu ben siyah giyen genç şeyini üç defa duyacaksınız. Bir de önceki videoda vardı sanırım. Vur Bana şarkısı söylemeden önce açıklama yaptığım yerde vardı. Evet, burada Instagram adresim var arkadaşlar. Beni Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda e, hala da bu kanala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Eğer videoyu video sonunda beğenirseniz de like atmayı tabii ki de unutmayın. Eğer beğenmezseniz de dislike atabilirsiniz. Neyse, bu YouTube bilmiş olduğunuz üzere arkadaşlar yavaşlamıştı bir ara, çok yavaştı. Videolar açılmıyordu. Ben bu sürede çok video attım yani çok video attım derken iki üç tane video attım. Yani bu iki üç tane video hala da izlenme sayısı çok az da kaldı. İzlemeyen diğer abone arkadaşlarımız var. Eğer bu videoyu izleyip de onlara haberdar değillerse o videolara göz atmalarını isterim. O videolarda çok eğlenceli ve çok güzel oldu. Hepinizi çok seviyorum. Neyse, hadi yavaştan videoya geçelim. Ama benim videoya şarkıyla giresim var abi. Şu şarkının şu kısmını çok seviyorum. Bir dakika, onunla gireceğim. Tek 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 tek. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Siyah giyen Genç ve bugün otobüse binip ne yapacağım? Vur Bana şarkısını söyleyeceğim arkadaşlar. Bir anda bir başlayacağım. Diyeceğim ki saçlarımdan tut <laughs> önce beni. Evet, şu an yedi yüz like geçti arkadaşlar. Facebook'ta bir durum atmıştım. Şurada bakın. Heh, işte o attığım durum arkadaşlar yedi yüz like geçtiği için şimdi ben de sözümü tutacağım ve bunu yapacağım. Bakalım, inşallah otobüsten atılmam ve dayak yemeyiz.
Öteye öteye öteye. Durağa gidiyorum ben.
Hayırdır?
Durağa gidiyorum. Araba var.
Belediye mi bineceksin? Belediye mi?
Ben şöyle durayım.
Buna mı bineceksin? Belediye mi bineceksin?
Saçlarımdan tut önce beni yerlerde sürükle. Canım acısın boş ver, bu benim için bir zevk. Fantezi dünyam rengarenk, bu daha hiçbir şey. Korkma benden, sal kendini. Bebeğim dediğim anda vur bana. Aa! Vur bana. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Siyah giyen Genç.